Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Değerli dostlar, mevsim yağışlı geçiyor ve bitkilerinizin daha iyi kök atabilmesi ve daha iyi gelişebilmesi için ek takviyeler uygulamamız gerekiyor. Bizler de bu ek takviyeleri mümkün olduğunca doğal yollarla uygulamaya çalışıyoruz ve sizlere bunu mümkün olduğunca öyle anlatmaya çalışıyoruz. Bugün uygulayacağımız yöntem ise söğüt ağacı dallarından elde ettiğimiz mükemmel köklendirici. Bu köklendirici özellikle yağışlı havalarda ve mevsim normallerinin dışında geçen havalarda bitkilerin strese girmemesi için ve daha iyi gelişebilmesi için bunu uygulayabiliriz. Hemen bunun püf noktalarını size anlatmadan önce değerli üyeler, sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Değerli üyeler, söğüt ağacı suyun içerisinde bulunan salistik asit ve indobiotik asitin bitkilerin daha iyi gelişmesine çok etkisi vardır. Özellikle bu söğüt ağacı yaprağından elde edebileceğiniz organik içerikli gübreler, köklendiriciler hakkında nasıl yaptığını hemen sizlere anlatayım. Aslında üç farklı şekilde yapabilirsiniz ama ben e, tek bir farklı yöntemi uyguluyorum. Sizler hangi yöntemi uygulamak istiyorsanız zaten açıklama kısmına bırakacağım o diğer yöntemleri de oradan e, okuyup uygulayabilirsiniz. Mesela kullanacağınız bidonun bir bölü dördüne kadar e, söğüt ağacı dallarını koyuyorsunuz ve geri kalanını suyla dolduruyorsunuz. Bunu on beş gün demlenmeye bırakıyorsunuz. Zaten on beşinci günden sonra bu suyun hem rengi değişiyor hem de su jelimsi bir kıvam alıyor. Artı şunu söylemek istiyorum. Bunu gölge ve karanlık bir ortamda bekletmeniz gerekiyor ki istediğiniz sonucu alabilirsiniz. Ve böyle bir şey de var. E, belli bir süre beklediği için bu suda ciddi manada pis bir koku geliyor. Kesinlikle bunu yapıyorsanız evde yapmayınız. Özellikle kullanmadığınız bir kileriniz olur, deponuz olur. Bu tarz e, evden uzak noktalarda yaparsanız sizler için daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Ve uygulamaya gelirsek ben şöyle göstereyim de üyeler. Herhangi bir seyreltme işlemi yapmıyorum ben bunda. Şu şekilde direkt bitkinizin kök bölgesine şu şekilde uygulamayı yapıyorsunuz. Bakın. Seyreltme falan yapmadan bitkinize bu uygulamayı yaparak bitkinizin stres şartlarından kurtulup ve daha iyi gelişmesini, daha iyi büyümesini sağlayabilirsiniz. Diğer organik içerikli e, videolarımızda hem açıklama kısmına hem oynatma listelerinde izleyebilirsiniz. Bir sonraki bilgilendirici videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı bereketli sezonlar diliyorum.